Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmed Adil'el Hakkani medet, medet ya Şeyh Nazım'el Hakkani medet, medet ya Sadat-ı Kiram. Tarikatın as-sohbe vel hayru fil cemiyye. <clears throat> Allah'a hamdü senalar olsun. Bizi elhamdülillah bu mübarek meclislerde gene topladı. Onun ismini anmaya bize fırsat verdi. Elhamdülillah. Bu dünyadaki en bedbaht insan Allah'ın ismini zikredemeyen, onun o güzel isimleriyle meşgul olamayan insandır. O adam acınacak haldedir. Çünkü bu dünyanın en kıymetli şeyinden mahrum kalmıştır yani. Bu dünyanın en kıymetli şeyi Allah'ı zikir ve Allah Celle Celaluhu'nun o sıfatlarıyla meşgul olup onu tanımaya çalışmaktır. En kıymetli şeyi budur yani. O yüzden bu mübarek meclislere gelen insan hamd etmesi lazım. Allah Celle Celaluhu bu konuda hamdü sena eden kişi Allah Celle Celaluhu o nimetini arttırır. O arttırdığı nimet ile o insan inşallah cennete hak kazanır. Allah'ın rızasına, rahmetine erer, erer yani. Elhamdülillah. Üç aylara da az kaldı. İnşallah bu meclislerin bereketini kat kat artacağı günler yakın. Hadis dersimizdeyiz. Güler yüzlü ve tatlı sözlü olmak. Güler yüzlü olmak ve tatlı sözlü, tatlı sözlü olmak. Elhamdülillah. Müminler hep güler yüzlü olur zaten. Çünkü müminin her hali güzeldir demiş Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müminin her hali nasıl güzel olur? Açıklamış. O başına bir musibet geldiği zaman sabreder, bir nimet geldiği zaman da şükreder diyor. Yani iki halde de onun memnuniyet sahası var. O memnuniyet sahasını mümin insan ancak kullanabilir. Müminin her hali güzeldir. Manası böyle. Ayet-i kerimede buyuruyor. Peygamber Allah Celle Celaluhu. Müminlere şefkat kanadını indir. Müminlere karşı şefkatli ol. Onlara, onlara karşı güler yüzlü ve tatlı sözlü ol. Müminin mümine karşı takınacağı edep. Dikkat etmek lazım. İnsanın karşısındaki Allah Celle Celaluhu'nun bir kulu. Ve Allah Celle Celaluhu onu şerefli olarak yaratmış. Ve müminlik vermiş. İman nasip eylemiş. O yüzden mümin insana hürmet gerekiyor. Hürmet etmen lazım. Hürmet etmezsen Allah Celle Celaluhu'nun hürmet ettiği şeye hürmet etmemiş olursun. Bu da senin haddin değildir yani. Haddini bilmesi lazım insan. Hicr suresi seksen sekizinci ayeti kerimeydi okuduğumuz. Tabi bu bir kısmı. Tamamı değil ayeti, ayetin. Başka bir ayeti kerime. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Eğer sen onlara karşı güler yüzlü, tatlı sözlü olmasaydın, onlara karşı kaba olsaydın, sert olsaydın, bilmiş ol ki onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Ki şu an en çok müzdarip olduğumuz konulardan biri de bu. Müminlerin bir arada olmayışı. Müminler bir arada olamıyor. Çünkü herkes birbirinin eksiğiyle uğraşıyor. Herkes birbirine karşı kötü sözle muamele ediyor. Eksikleriyle uğraşıp kendi nefsini tatmin edeceğim diye uğraşıyor yani. Bu çok sıkıntı. Böyle olunca ne oluyor? Hiç kimse beraber olamıyor. Hiç kimse bir olamıyor. Müminler bile her şeyimiz birken, Rabbimiz bir, kıblemiz bir, yani camilerimiz bir, o kadar çok birliğimiz varken Allah Celle Celaluhu'nun İslamiyet'in altında toplanamıyoruz. Sıkıntılı iş. Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu ayeti kerimeydi bu da. Bak, bir güler yüz ve tatlı sözlü olmak insanda neler oluşturuyor. Herkes böyle olsa, herkes birbirine karşı böyle müsamahalı, birbirine karşı idare edecek, eksiklerini aramayı bırakıp onların dolu taraflarıyla ilgilenmeye çalışsa ortalık çok farklı olur. Müminler böyle kırılgan olmazdı yani. O yüzden bir edebi tutmak insanı nelere götürüyor? Dünyada neleri değiştiriyor? Önemli mevzu. İşte Kur'an-ı Kerim insanı en iyi tanıyan. Allah Celle Celaluhu bizi en iyi tanıyor. Ve onun kelamı da öyle güzel ki bütün dünyayı değiştiriyor aslında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir hurmanın yarısı ile olsa ile de olsa sadaka vererek kendinizi ateşten koruyun. Bunu bulamazsınız, bulamazsanız tatlı sözlerle kendinizi ateşten koruyun. Bak, sadaka veremiyorsun ama güler, güler yüzle ve tatlı sözlerle o insana bir sadaka vermiş oluyorsun. Verecek bir şeyin yoksa hiç olmadı insanlara karşı güler yüzlü ol buyuruyor. E, insanlara karşı senin güler yüzlü olman ve tatlı sözlü olman bir sadakadır. İslamiyet bak her şeye bir ödül veriyor. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu hiçbir insanın hiçbir amelini boşa çıkarmıyor. Sen yeter ki Allah rızası için yap. Güler yüzlü ol. İnsanlara karşı şefkat kanadını indir. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel güzel söz sadakadır buyurmuştur. Güzel söz sadakadır. Güzel söz Kötü zannı engeller. Şimdi sözün en güzelini söyle diyor. Şimdi biz insan işte dedik ya az önce hani büyük hastalık insanların hakkında kötü zanda bulunmak. Yani kötü zan ne demek? Olmayan bir şeyi kafandan vesveseleniyorsun. Halbuki öyle bir şey yok. Bir şey görüyorsun. Adama da sen güzel söz kullanmazsan, yani en güzelini kullanmaya çalışmazsan sözün, muallak olan sözler kötü zanna sebep oluyor. Bunlar sıkıntılı işler. Aslında çok büyük edepler var ama biz çok mahrum kalmışız. Rabbim bizi o edeplere ulaştırsın. Öyle edeplenmeyi bize nasip eylesin. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana kardeşini güler yüzle karşılamak dahi olsa yapacağın hiçbir iyiliği küçümseme dedi. Biz ne yapıyoruz? Küçümsüyoruz. Ama güler yüzle olsa ne yapacağını bilemiyor. Halbuki bize yol gösterilmiş elhamdülillah. Başka bir konu, anlaşılır şekilde konuşmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylediği sözü iyice anlaşılsın diye üç defa tekrarlardı. Bak bu da bir edeptir. Bunu tutmak da bir sünnet olur. Bir topluluğa uğradığında selam verir ve selamını üç kez tekrarlardı. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması açık ve netti. Dinleyenlerin hepsi söylediklerini anlardı. Biz başka bir hadisişerif daha okumuştuk. O hadisişerifte diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar tane tane konuşurmuş ki ve yavaş konuşurmuş ki biz diyor onun diyor bütün harf şey kelimelerini sayardık diyor sahabe. Kaç say mesela konuşurken kelimelerini sayardık diyor. O kadar yavaş yavaş ve tane tane konuşurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dinleme adabı. İslamiyet her şeyi bir adab koymuş. Dinleme adabı. Veda haccında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana insanlara sustur da dinlesinler dedi ve benden sonra birbirinizin boynunu vuran kafirler gibi olmayın buyurdu. İnsanlara sustur da dinlesinler. Yani demek ki birisi konuşurken susup ve dinlemek lazım. Düşün şimdi. Allah Celle Celaluhu'nun kelamı okunurken de susup dinlemek lazım. Kur'an-ı Kerim. Şimdi adamlar meydanlara çıkıyorlar. İşte Filistin toplanması altında çok güzel, tamam çıkılsın. Protesto edilsin. O İsrail'in yaptığı şeyler ama adam orada Kur'an-ı Kerim okuyor. Alenen açıktan. Ama etraftaki insanları hiç dinlemeden yürüyüp gidiyor.
Halbuki Allah'ın kelamı okunuyor. Allah'ın sözü dinlenmez mi? Farz dinlemek. İnsanları günaha sokuyorlar.
Hocam peki bulunduğu yerden dolayı okuması mı sıkıntı, dinlemeyen mi sıkıntı?
Dinlemeyen de sıkıntı. Onun o insanlara o şekilde, yani şimdi o adamlar bilmiyor olabilir bunu. Veya önemsemiyor olabilir. Ne kadar önemli bir konu olduğunu dikkat etmeyebilir. Sen uyanık olacaksın ki o insanın günaha girmesine vesile olmayacaksın.
Vesile olmayacaksın değil mi?
Yani tamam, bilmemek de sıkıntılı iş ama sen biliyorsun sonuçta. Ya biraz sessiz okunacak, sadece o çevre duyacak. Ya da dikkat edecek yani, hani okumayacağım veya orada okumayacaksın veya farklı edeceksin, bir çözüm yolu olacak veya kapalı alanlarda yapılacak. Sadece kapalı alanlarda bu olacak. Bu işler sıkıntı. Çünkü Allah'ın sözünü dinlememek günah, bildiğin haram yani. Kur'an okuna, okunurken dinlememek haram. Öğüt vermede ölçü. Peygamber, ey Muhammed, ayet-i kerime okuyorum. Ey Muhammed, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır. Hikmetli sözler kullanmak hakikaten kalbe atılan bir ok gibi. İnsanda tesiri oluyor hikmetli sözlerin. Güzel öğütle çağır. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet-i kerime. Hadisişerif okuyorum şimdi de. İbn Mesud radıyallahu anh bize her perşembe vaaz ederdi. Bir adam ona, ey Ebu Abdurrahman, bize her gün vaaz etmeni arz ediyorum deyince İbn Mesud şöyle cevap verdi. Sizi usandırmaktan endişe ettiğim, bak sizi usandırmaktan endişe ettiğim için böyle yapıyorum. Allah Resulü nasıl bize bıkkınlık vermekten endişe ettiği için bizim durumumuza gözetiyorsa, bizim durumumuzu gözetiyorsa ben de vaaz etmek için, vermek için sizin size uygun olan vakitleri gözetiyorum. İnsanları vaaz ederken bıktırmayacaksın. İnsan mesela emri bil maruf yapıyorsun. Adamı sık boğaz yapmayacaksın. Arada bir fırsat bulursan anlatacaksın. Durup durup da sürekli adamın vaazı nasihat etmeyeceksin. Adam dünyalık konuşurken dünyalık konuşmasını bölüp adamı direkt adamın ağzına lafı sokar gibi konuya girmeyeceksin yani. Duruma göre hareket edeceksin. Bak ne diyor? Size uygun vakitleri gözetiyorum diyor. İbn Mesud radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de öyle yapıyormuş çünkü. Mesela o haftanın bir günü bu şekilde yapıyormuş. İnsanları bıktırmamak için. Oradan birisi de her gün istiyormuş. Ama her gün olmaz diyor yani. Bunu insanların durumuna göre, herkesin durumuna uygun bir ortamı sağlayıp ona göre vaaz etmek lazım. O yüzden nabza göre şerbet vermek lazım yani. Nabza göre şerbet verin. Büyükler her zaman öyle diyor. Nabza, herkesin nabzına göre şerbet farklı. Kimi perşembe gününki toplanır, kimi pazartesi günü gelir. Biz iki türlü ayarlıyoruz. İsteyen o gün geliyor, isteyen o gün geliyor.
İşte insanları sıkmamak lazım. Çok da sözü uzatmamak lazım. Herkese göre konuşmak, işe yapmak lazım. Bu da tabii herkese, herkesin yapabileceği bir şey olmuyor yani. Dikkat etmek lazım. Usandırmamak lazım yani insanları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Kim? Ebul Yakzan Ammar bin Yasir radıyallahu anh. Namazı uzatıp hutbeyi kısa tutması. Bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuş. Namaza uzatıp hutbeyi kısa tutması kişinin dini kavradığının delilidir. Ne demek? Yani namazı uzatıp sohbeti kısa tutması. Namazı uzun tutup, Kur'an-ı Kerim'i kıraatı uzun tutup hutbeyi kısa tutması kişinin dinini kavradığının delilidir. Öyleyse namazı uzatın, hutbeyi de kısa tutun. Yani sohbet işini çok uzatmayın buyurmuş. Biz zaten çok uzatmıyoruz. yirmi yirmi beş dakika sohbetimiz oluyor elhamdülillah. Şeyh Efendi desen zaten beş dakika altı dakika sohbet oluyor her sabah. Uzatmıyor yani. Biz de usul böyle. İki milyar gibi iki buçuk saat sohbet yapmıyoruz. <laughs> İki buçuk saat, bir buçuk saat sohbet yapıyor adam. Kimileri uyuyor, <laughs> kimileri şey yapıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile namaz kılarken cemaatten biri aksırdı. Ben de yerhamükallah dedim namaz kılarken. İnsanlar bundan rahatsız olup bana ters ters baktılar. Bunun üzerine ben vay başıma gelene bak. Ne oldu, neden böyle bakıyorsunuz dedim. Bunun üzerine onlar elleriyle dizlerini vurmaya başladılar. Beni susturmaya çalıştıkları için sustum. Resulullah namazı bitirince anam babam uğruna feda olsun. Ondan ne evvel ne de sonra daha güzel öğreten birini görmedim. Ne bana surat astı, ne vurdu, ne de beni azarladı. Namazdayken konuşmuş. Ha ötekinler de farklı yapmıyor. Orasını burasını vurmuş da o namazın ilk, yani bu namazın ölçülerinin tam konmadığı zamanlar büyük ihtimal. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki bu namazdır. Namaz kılarken konuşulmaz. Namaz tesbihtir, tekbirdir ve Kur'an okumaktır dedi. Yahut bana buna benzer bir şey söyledi. Ben de ya Resulallah beni yeni, ben yeni Müslüman oldum. Allah İslamiyet'i gönderdi. Ama içimizde hala falcılara gidenler var dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen onlara gitme buyurdu. Bazılarımız da uğursuzluğa inanıyor dedim. Uğursuzluk sadece insanların hissettiği bir duygu olup bu onlara yapacakları işlerden alıkoymasın buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bak ona muamelesi nasıl olmuş. Güzel bir şekilde anlatmış, öğretmiş. Zaten adamı bak en çok celbeden ne? Ondan evvel ne evvel ne de sonra daha güzel öğreten birini görmedim demiş yani. Vurgulamış orayı yani. Sonra ne demiş? Bana ne surat astı, ne vurdu, ne de azarladı. Tatlı söz, güzel güler yüz önemli.
Anlatmada usul önemli. İrbad bin Sariye radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize kalpleri ürpeten, ürperten ve gözleri yaşartan bir konuşma yaptı demiş ve hadisin tamamını aktarmıştır. Yani demin ki konu, konuyla mı ilgili acaba? Ağırbaşlılık, vakar. Ağırbaşlı olmak. Müslüman vakarlı olur. Yürüyüşleri, hareketleri hafif olmaz. Yeğeni hareket ettin derler mesela. Yeğeni derler adama. Yeğeni hareket ettin derler. Ağırbaşlı olmak lazım. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen. Bak, tevazu ile yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam der geçerler. Yani cahil insan sana laf attığı zaman paldır kütür hemen git adamı dövüşmenin manası yok. Bu hafif adamın işidir diyor yani. Vakarlı olacaksın diyor. Bir duruşun olacak, omurgalı olacaksın. Her esen, her esen rüzgarın arkasından yürümeyeceksin. Düşüneceksin. Tevazulu olacaksın. Başın gökte değil, gözün yerde olacak. Allah Celle Celaluhu'nun seni her zaman gözettiğini bilip ona göre hareket edeceksin. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. O az önceki okuduğumuz Furkan suresinin altmış üçüncü, altmış üçüncü ayetiydi. Şimdi hadisişerif okuyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük dili görünecek kadar kahkaha ile katıla katıla güldüğünü hiç görmedim. O sadece gülümserdi buyurmuş. Ama tabi böyle bir hadis olduğu gibi azı dişlerini görünecek kadar da güldüğüne dair de rivayetler vardır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Ama tabi böyle çok kızarana kadar kendini böyle sıka sıkıp, hani bazıları karnı ağrıncaya kadar gülüyor ya, o kadar güldüğü hiç olmamış. Ama tabi gülerken azı dişleri gözüktüğü olmuş yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbadet yerlerinde saygılı davranmak. Her kim de Allah'ın nişanelerine saygı gösterirse şüphesiz ki bu kalplerin takvasından. Allah'ın nişanelerine, yani Allah'ı hatırlatan, Allah'ın isminin anıldığı yerlere saygı gösterirse şüphesiz bu kişi de olabilir. Yani Allah'ı hatırlatan, nişane dediğin zaman, Allah'ın nişanesi dediğin zaman bu geniş bir kavram yani. Allah'ı hatırlatan kişiler olur. Namaz kılan insanlar olabilir. İbadet ehli adam olabilir. Alim olabilir. Saygı gösterirse şüphesiz ki bu kalplerin takvasından, Allah'a karşı gelmekten sakınmasındandır buyurdu. Mescitlerde dünyalık konuşmamak lazım. Bu edeptendir yani. Saygılı, saygıdan dolayı işte anlatılmış yani.
Hac suresi otuz ikinci ayet. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh'tan işittiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Namaza başladığında koşarak yetişmeye çalışmayın. Mesela ezan okundu. Farza yetişmen lazım. Birlikte kılın. Bak, yürüyerek vakarla gelin. Vakarla gelin, yetişebildiğiniz kısmını cemaatle birlikte kılın. Kaçırdığınız kısmı ise tamamlayın buyurdu. Yani koştura koştura namaza yetişmeye çalışmayın. Yetişebildiğin orada kılarsın. Mesela son oturuşta yakaladın, oturuşta yakaladın. Son oturuşta oturursun. Geri tamam, onları bitirirsen kalkarsın, geri kalanını tamamlarsın. Orada da gidip son oturuşta bunlar diye kendi kendine orada tek başıma namaz kılayım deme. Orada yetiştiğin yere hemen otur, devam et. Bu önemli. Kimileri çünkü hemen ben son oturuşta diye millet hemen kendi başına başlıyor. Cemaat sevabını kaçırıyor yani adam. Müslim'in diğer rivayetini şöyle ilave edilmiştir. Sizden biri namaza yöneldiği zaman adeta namazda gibidir. Bak. Başka bir rivayette namaza yöneldiği zaman adeta namazda gibidir. Yani vakarlı da git, acele etme, tekbirlerle git, zikirlerle git, güzel güzel git. Öyle koşturmanın manası yok buyuruyor. Hac mevsiminde Arefe günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdim. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkasında bazı kimselerin develerini bağırıp çağırarak ve onlara vurarak sürüklediklerini işitince onlara kamçısıyla işaret ederek şöyle buyurdu. Ey insanlar, yavaş olun. İyilik acelecilikle elde edilmez. İyilik acelecilikle elde edilmez buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Daima Allah Celle Celaluhu'nun bizle beraber olduğunu idrak edip bizim de onunla beraber olduğumuzu idrak etmeyi nasip eylesin Rabbim. Bizlere dünyada güzellikler, ahirette güzellikler nasip eylesin. Bizleri rahmetiyle muamele ettiklerinden eylesin Rabbim. Filistin'deki kardeşlerimize yardım eylesin Rabbim. Oradaki terörist devleti kahru perişan eylesin. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım etsin. Dünya üzerinde ne kadar mazlum mümin ve müminat kardeşimiz varsa onların üzerindeki zulüm, zulmü inşallah Rabbim kaldırsın, bize sahip yollasın Rabbim. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.